Nihayet Müslümanlar yeniden Habeşistan'a gelmiş ve yine burada namazlarını rahat kılıp Kur'anlarını da gürül gürül okumaya başlamışlardı. Çok geçmeden arkalarından Kureyş'in iki elçisi de kucak dolusu hediyeleriyle birlikte Habeşistan'a çıka geldi. Mekke önderlerinin kendilerine anlattıkları şekilde önce fert fert bütün din adamlarının ve sarayda etkin olabilecek her bir görevlinin yanına giderek hediyelerini takdim etmeye başladılar. Yanına uğradıkları her insandan kralın yanında kendilerini desteklemeleri ve bu ülkeye gelen Müslümanları geri göndermeleri konusunda yardımlarını talep ediyorlardı. Bunun için de şöyle diyorlardı.
Şu anda Melik'in ülkesine bizim aramızdan kaçkın ve sefih gençlerimiz gelip sığınmışlardır. Bunlar kendi dinlerini bırakan ama sizin dininizi de tercih etmeyen, bizim de sizin de bilmediğiniz yeni yetme bir dinle ortaya çıkan insanlardır. Nihayet biz Melik'in yanına girip onları bize teslim etmesini isteyeceğiz. Sizden ricamız, onun huzurunda mevzu gündeme geldiğinde bizi destekleyip onlarla konuşmadan hepsini bize teslim etmesini sağlamaya yardımcı olmanızdır. Çünkü arkada bıraktığımız Mekke'nin göz ve kulağı burada gelişecek işin üzerinde.
Yaklaşım çok sinsice ve talep de kendilerince çok masumdu. Hatta
Kendi ülkelerini karıştırıp ikilik çıkardıkları yetmediği gibi bir de gelmişler sizin ülkenizde de anarşi çıkaracaklar. Çoluk çocuğunuzu aldatıp dininizi ifsad edecekler ve neticede sizin de otoritenizi sarsacaklar.
gibi ifadelerle asılsız yakıştırmaları peşi peşine sıralıyorlar, kendilerini de açık birer uyarıcı olarak tarif ediyorlardı. Bunun için uğradıkları her bir insanda
Peki, tamam. Yardımcı oluruz.
diyordu. Nihayet herkesin yanına uğranmış ve sıra Necaşi'nin hediyelerini takdim edip konuyu huzurda açmaya gelmişti. Randevular alındı ve günün birinde Necaşi Mekke temsilcilerini kabul etti.
Selam ve temennilerden sonra Amr İbnül As ve Abdullah İbni Ebi Rebiya sözü ana konuya getirdiler. Diyorlardı ki,
Ey Melik! Duyduk ki bizim aramızdan bazı sefih ve ne yaptığını bilmez gençlerimiz, kendi kavimlerinin dinini bırakıp sizin ülkenize sığınmışlar. Halbuki onlar sizin dininizi de kabullenmiş değiller. Bizim de sizin de bilmediğiniz yeni bir din ortaya çıkarmışlar. Geçmiş dedelerimiz ve şeref sahibi atalarımız hürmetine onları bize teslim etmeni talep ediyoruz. Çünkü onların gözü bu gençlerin üzerinde. Ne yaptıklarının da farkındalar ve bu işin nereye gittiğini de görüyorlar.
bunu Necaşi'ye söylerken Amr ve Abdullah'ın gözleri bir taraftan da yüzlerdeki ifadeleri süzüyor ve onlar gidişatı tahmin etmeye çalışıyorlardı. Necaşi'nin yüz ifadeleri pek de hoşlarına gitmemişti. Kendilerini yeterince dinlemediğini ve meseleye şartlı baktığını düşünüyorlardı. Ancak konuyu buraya kadar taşımışken netice almadan geri dönmek de istemiyorlardı. Bu sebeple etrafta halkalanmış din adamları ve vezirlerle göz göze gelmeye çalışıyor ve onların da desteğini alarak daha kral hayır demeden ağzından çıkacak sözü evete çevirmeye gayret ediyorlardı. Bu arada huzuruna çağırma ihtimaline binaen Müslümanlar hakkında bazı ön bilgiler vermeyi ve Melik'i onlar hakkında şartlandırmayı da ihmal etmeyeceklerdi. Herkes gibi selam vermediklerinden ve Melik'in otoritesini kabul etmeyerek ona secdeye yanaşmayacaklarından bahisler açıyorlardı. İşin burası içeriden bir desteğin gelmesi gereken yerdi ve nihayet aralarından bir papaz ileri atılıp
Ey Melik! Bunlar doğru söylüyorlar. Kavimlerinin göz ve kulağı bunların üzerinde. En iyisi kendi hesaplarını kendilerinin görebilmeleri için bu adamları teslim edelim gitsin.
o ana kadar sesini çıkarmayan Necaşi kızmıştı. Devlet işi ciddiyet isterdi. Öyle iki dudak arasından çıkan birkaç cümleyle ve muhatapları dinlemeden kimsenin hakkında hüküm vermek adalet ölçüleriyle bağdaşmazdı. Zaten öyle olsaydı masum insanlar kendi ülkesini tercih etmez, bir başka beldeye sığınırlardı. Ani bir refleksle şunları söylemeye başladı.
Hayır. Vallahi de olmaz. Bunları onlara asla teslim edemem. Bazı insanlar başka ülkeler yerine gelip benim ülkemde kalmayı ve benim adaletimi tercih edecek ve ben de şu iki adamın sözlerine dayanarak onları kendi ellerimle teslim edeceğim. Olacak şey değil. Onları dinlemem lazım. Şayet gerçekten bu iki adamın dedikleri gibi bir durum varsa o zaman teslim ederim. Ancak durum sanıldığından farklıysa işte o zaman ben asla onları teslim etmem. Ve ülkemde huzur içinde kalmaları için kendilerine daha çok imkan tanır, inançlarını yaşamaları konusunda elimden gelen yardımı yaparım.
Bir anda ortalık buz kesilivermişti. Mekke temsilcileri ne niyetle gelmiş ve Necaşi üzerinde baskı kurabilmek için ne oyunlar oynamışlardı. Ama bunların hiçbiri netice vermiyor ve yine kral kendi bildiği gibi hareket ediyordu. Ancak öyle hemen pes etmemek gerekiyordu. Bu arada Necaşi ülkesine sığınan Müslümanları da huzuruna davet etmiş ve bir de onları dinlemek istemişti. Kendilerine Necaşi'nin daveti gelince zaten gelişmelerden haberdar olan müminler kendi aralarında konuşmaya başladılar.
Huzuruna gittiğimizde bu adama neler söyleyeceğiz?
Allah'a yemin olsun ki bildiklerimizi ve Resulullah'ın neler olup biteceğini görüp de bize daha önceden söylediklerini söyleyeceğiz.
Derken huzura gelinmiş ve olup bitecekler beklenmeye başlanmıştı. Gelişlerinde bile ayrı bir farklılık vardı ve bu huzurdakilerin de dikkatinden kaçmamıştı. Selam veriyorlar ve diğerleri gibi kralın huzurunda secde etmiyorlardı. Döndü onlara Necaşi ve ardı ardına şunları sormaya başladı.
Söyleyin bakalım ey cemaat. Buraya niye geldiniz? Haliniz nicedir ve niye beni tercih ettiniz? Halbuki siz ne ticaret ehlisiniz ne de ülkeniz adına benden bir talepte bulunuyorsunuz. Zuhur eden nebiniz kim ve bu işin aslı nedir? Hem niye sizler bana diğer insanlar gibi selam vermediniz? Bir de Meryem oğlu İsa hakkında neler düşünüyorsunuz? Hem söyleyin bakalım, şu sizin kavminizin dinini bırakarak benim dinime de buralardaki herhangi bir topluluğun dinine de girmeyen dini anlayışınız nedir?
Bu arada Necaşi, din adamlarını huzuruna çağırmış ve temel kitaplarını da önüne açıp serdirmişti. Belli ki din adına İslam'ın getirdiği yeniliklerle kendi anlayışlarını mukayese edecek ve bir sonuca gitmeye çalışacaklardı. Onun için efradını cami, ağyarına mani bir cevap verilmeliydi. Kısa bir duraksamanın ardından aralarından Cafer İbni Ebi Talip öne atıldı ve önce
Ey Melik! Bizler seni Resulullah'ın selamıyla selamladık. Ki bu selam aynı zamanda cennet ehlinin selamıdır. Onunla biz iç dünyamızda yeni bir hayat buluruz. Secdeye gelince biz sadece Allah'a secde eder, ondan başkasına secde etmekten yine ona sığınırız.
diyerek iki temel meseleye açıklık getirdi. Ardından sözün mecrasını değiştirerek Melik'ten
Şu elçilere 3 soru sormanızı talep ediyorum.
ricasında bulundu.
Sor öyleyse.
Bizler efendilerinin elinden kaçmış köleler miyiz ki bunlar bizi efendilerimize teslim etmek için gelmişler?
Hiç beklenmedik bir çıkıştı ve Necaşi elçilere yönelerek
Bunlar köleler miydi ya Amr?
diye sordu. Öldürmek isteseler de yiğidin hakkını vermek gerekiyordu. İstemeseler de
Hayır, bilakis onlar kerem sahibi insanlar.
dediler. İlk round tamamdı. İkinci soruyu yöneltti Hazreti Cafer.
Ona sorar mısın ey Melik? Bizler haksız yere kan akıtıp da kısastan kaçmış kimseler miyiz ki bunlar adaleti temin için bizi geri istiyorlar?
Belli ki Hazreti Cafer, er meydanında kelimelerin silaha dönüştüğü bir cenk ateşini tutuşturmuştu. Ne de olsa sözün büyülü bir gücü vardı ve bundan istifade etmek istiyordu. Kelimeler üstesinden gelinemez silaha dönüşüyor ve küfür adına dikilmek istenilen kaleleri düşürüyordu teker teker. Necaşi yine elçilere dönüp sordu.
Bunlar haksız yere bir cana mı kıydılar?
Hayır, bir damla bile kan akıtmadılar.
Diyordu Amr. Zaten gerçek fazilet, düşmanın bile takdir etmek zorunda kaldığı fazilet değil miydi? Şimdi sıra son sorudaydı.
Bunlara söyler misin ey Melik? Bizler insanların mallarını batıl yolla almış insanlar mıyız ki bunlar gelip de bizden bunların hesabını soruyor? Gasp ettiğimiz malları geri istiyorlar.
Melik'in gözü yine elçilere yönelmişti. Kimseyi öldürmemiş, ırz ve namusa göz dikmemiş ve efendilerine isyan etmemiş olan bu insanlardan o zaman ne istenebilirdi ki? Onun için Necaşi, Cafer'in son sorusunu Amr'a yöneltirken üslubunu değiştirecek ve şöyle diyecekti.
Şayet bunların size bir borcu varsa onu ben tekeffül ediyorum.
Elçiler açısından iş daha başlarken kontrolden çıkıyordu. Onun için sadakatten ayrılmamak gerekliydi ve Amr
Bir kırat bile borçlu değiller.
cevabını verdi. Bu sefer soru sorma sırası Melik'teydi.
Peki, öyleyse bu adamlardan siz ne istiyorsunuz?
Huzurdaki sessizliği daha da derinleştiren bir soruydu bu. Söyleyebileceği tek bir şey vardı ve onu ileri sürdü.
Daha önceleri biz aynı dine inanır ve bir inanç etrafında bütünleşirdik. Şimdi ise bunlar o birliği terk ettiler ve biz de onların peşine takıldık.
Anlaşılan esas meseleye sıra şimdi gelmişti. Kral Hazreti Cafer'e döndü.
Bugüne kadar üzerinde olduğunuz anlayış neydi? Şimdi nasıl bir din üzeresiniz?
Diye sordu. Hazreti Cafer,
Ey Melik! Daha önce biz cahil ve şeytanın elinde oyuncak haline gelmiş bir topluluk idik. Putlara tapar ve ölü eti yerdik. Fuhşiyatın her türlüsünü yapar, akrabalık bağlarını gözetmez ve komşuluk haklarını da hiçe sayardık. Doğrusu aramızda kim güçlüyse o zayıf ve güçsüz olanımızı ezer ve iflah etmezdi. Derken Allah aramızdan nesebini, doğruluk ve güvenirliliğini bildiğimiz, emanete riayetteki hassasiyetini müşahede ettiğimiz ve iffeti dillere destan bir peygamber gönderdi. Bizi Allah'a, onu tek ve yekta kabul edip bilmeye, ondan başkasına ibadet etmemeye ve atalarımızdan kalma bir alışkanlığı devam ettirerek taş ve toprak cinsinden kendi elimizde yapıp sonra da karşısına geçerek taptığımız putlara ibadetten vazgeçmeye çağırdı. Aynı zamanda o bizi sözün en doğru olanını söylemeye, emanete riayet ederek verilen sözü yerine getirmeye, akrabalar arasındaki bağları güçlü tutup birbirimizi ziyaret etmeye ve komşularımızla iyi geçinip yakınlık kurmaya davet edip bunları emretti. Buna mukabil de bize her türlü haramdan kaçınmamız gerektiğini bildirdi.
Kan akıtmamızı, her türlü fuhşiyata bulaşmayı, dedikodu yapıp yalan söylemeyi, yetim malı yemeyi, namus ve iffetiyle yaşayan kadınlara iftira etmeyi de bize yasakladı. Ayrıca tek ve yekta olan Allah'a ibadet etmemizi, ona hiçbir şeyi şerik koşmamamızı, namaz kılıp oruç tutmamızı ve zekat vermemizi emretti. Bizler de onun dediklerini kabul ederek ona iman edip tasdikte bulunduk. Onun Allah'tan bize getirdiklerinin peşinde olup bir olan Allah'a ibadet etmeye ve ona hiçbir şeyi denk tutmamaya başladık. Artık onun haram kıldığını haram görüyor. Helal olarak ilan ettiğini de helal biliyorduk. Ta ki işte bu kavmimiz bize karşı büyük bir mücadele, arkası kesilmez bir düşmanlık başlattı. İşkencenin her türlüsüne maruz bırakıp bizi dinimizden döndürerek Allah'a yönelmemizi engelleyip her türlü harama yeniden bulaşmamızı istedi. Yeniden el yapımı putların peşinde sürükleyebilmek için de ellerinden gelen her türlü kötülüğü reva gördüler. Bunun için de üzerimize gelip işkenceyi yoğunlaştırdıklarında, zulümle üzerimizde baskı kurup işin dozajını artırdıklarında ve dinimizle aramıza girmeye çalıştıklarında biz de senin memleketine sığındık. Seni diğer ülkelere tercih ederek buraya geldik. Senin ikliminde kalmayı yeğledik ve senin huzurunda zulüm görmeyeceğimizi umarak adaletine sığındık ey Melik.
Dedi.